Herkese merhabalar. 2 senedir uygulanmakta olan kiralarda %25 zam sınırı 1 Temmuz itibariyle sona erdi. Peki kira zam sınırı uygulamasının durdurulması ile kiracıları ve ev sahipleri neler bekliyor? Avukat Yunus Karagöz bizleri bilgilendirecek. Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Ben deyim, teşekkür ederim. Sizi tanıyalım.
Ben avukat Yunus Karagöz. Yaklaşık 3 yıldır avukatlık yapmaktayım. Daha öncesinde yaklaşık bir 10 yıl kadar memurluk yaptım. Adliye geçmişim vardır. Adliyeden sonra avukatlığa geçtim. 3 yıldır avukatlık yapıyorum.
Avukatlık mesleğini seçme nedeniniz nedir?
Az önce de bahsettiğim gibi daha öncesinde yaklaşık bir 10 yıl kadar adliyede çalışmış birisi olarak, orada memurluk yapmış olan birisi olarak daha özgür hareket etme isteğinden kaynaklı olarak avukatlık mesleğini tercih ettik. Yani burada tabii ki diğer mesleklere saygımız var ancak avukatlık mesleği az çok bilindiği üzere kendine özgü bir yapısı olan, herkesin az çok böyle itinayla baktığı, biraz daha böyle nasıl söyleyeyim, bizce böyle özenli bir iş olduğu için açıkçası bu mesleği seçme niyetine giriştik ve neticeden buradayız yani.
Kira artışlarını biliyorsunuz, %25 sınırı kalktı.
Evet.
Ev sahibini, kiracıyı neler bekliyor? Ayrı ayrı ele alacak olursak, ev sahibinin ve kiracıların hakları neler?
Şimdi öncelikle şunu belirtmek gerekir ki hukuk çok geniş bir alandır. Burada kiracı ve kiraya veren ilişkisi de burada da çok geniş bir alanı ihtiva etmektedir. Yani sınırlandırmak mümkün değildir. Bununla alakalı çok teferruatlı kaynaklarla değerlendirilip bir şeyler yapmak gerekir ama kısaca buradan bir şeylerden bahsetmek gerekirse şimdi ev sahibi kiraya veren olarak, kiracı da kiraya tutan olarak burada belirli yükümlülükler altındadır. Yani ev sahibi evini kiracıya verirken burada kiracının ikamet etmesi, oturması, burayı kullanması ve burayı kullanırken de tabii ki ev sahibinin ve evin haklarını kullanarak buna riayet etmesi gerekiyor. Kiracının ise buradaki haklarını kullanırken, buradaki işte oturma eylemini gerçekleştirirken, burada faydalanırken ev sahibinin ve evin işte gerekli ihtiyaçlarını karşılamalı. Yani burada örnek veriyoruz işte kira ödemesi noktasında özen göstermeli, evi kullanırken kullanım noktasında özen göstermeli ve burada her iki tarafta karşılıklı bir özene dayanarak bu ilişkiyi sürdürmeleri gerekiyor. Yani sadece ev sahibinin işte burada belli hakları var, kiracının yok gibi bir durum söz konusu değil. Ev sahibinin hakları olduğu gibi kiracının da belirli hakları söz konusudur. Kiracı ev sahibine kiralarını düzenli bir şekilde öderken ev sahibinin de burada kiraya verilen evi özenli bir şekilde bulundurmak, evle alakalı ev sahibinin yapması gereken şeyleri yapması gerekmektedir. Yani onun için burada Kısaca karşılıklı bir burada bir anlaşma diyebiliriz.
Anlaşma diyebiliriz o zaman.
Yani karşılıklı anlaşma üzerine birbirlerini burada sözleşmeye dayalı olarak devam ettirmeleri gerekiyor.
Artan zamlarla birlikte bazı ev sahipleri 5 yılda olmadan kiracıları çıkarmak istiyorlar. Bu konuda hakları nelerdir?
Şimdi burada şöyle bir durum söz konusu. Normal şartlarda bir kira sözleşmesi yapılırken süreli ya da süresiz olarak kira sözleşmeleri yapılıyor. Şimdi konut kiralarında kiraya veren burayı kiraya verdiği esnada işte belirli bir süreli olarak vermek istiyorsa bu süreyi belirterek bu kira sözleşmesini yapmalıdır. Ancak bu süreyi belirtmesi tek başına yeterli değildir. Yani kiraya ben şu kadar zaman için veriyorum diyerekten bu işi bitirmesi yetmiyor. Bunun yanında işte belli şartlar yerine getirmesi gerekiyor. İşte kiraya veren kiracıyı evden çıkarmak istemesi durumunda normal şartlarda işte tahliye taahhüdü gibi tahliye taahhüdü alması gerekir ya da kiracıyla burada anlaşma noktasında bir sıkıntının çıkmaması gerekir. Böyle bir durumda herhangi bir problem çıkmıyor. Ancak kiracı evi boşaltmak istemediği halde kiraya veren burada işte belli bir zamanda olduktan sonra işte ekonomik sebeplerden olabilir, farklı sebeplerden olabilir. İşte genelde şu an vatandaşların bildiği kadarıyla işte 5 yılda olduğu zaman çıkarabiliriz gibi bir algı söz konusu. Böyle bir durum söz konusu değil. 5 yılda olduğu zaman kiraya veren kiracıyı evden çıkaramaz. Ancak işte dediğim gibi belli şartlar var. Onu ilerleyen aşamada söyleyeceğiz. Yani o şartların gerçekleşmesi durumunda kiraya veren çıkarabilir. Ancak kiraya veren burada 5 yıl dolduktan sonra ne yapabilir diyebiliriz. Belki kira bedeli düşük kalmıştır. Kira bedeli düşük kaldığı zaman burada kira bedelinin tespiti noktasında, yani yükseltilmesi noktasında bir tespit davası açarak düşük kalan kira bedelini mahkeme yoluyla arttırabilir. Tabii bu durum mahkemeye gitmesi durumu tamamen tarafların anlaşamaması halinde söz konusu. Taraflar anlaştığı sürece herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Dediğim gibi 5 yılın sonunda kiraya veren burada tespit davası açarak bu işte kira bedelini tespit ettirebilir. Bu tespitin sonunda kiracı bu kirayı ödemek istemezse yeni bedeli, o zaman kiraya veren kiracıyı çıkartabilir.
Ev sahibi hangi durumlarda kiracıyı evden çıkarabilir?
Az önce bahsettiğim gibi burada çok çeşitli sebepler, çok çeşitli nedenler söz konusu olabilir ama bazı nedenleri saymak gerekiyor. Örnek veriyorum, burada normal şartlarda ev sahibi işte eve tadilat yapacaktır. Ciddi bir tadilat isteyen bir durum söz konusu olabilir. Evin işte kullanımına müsait olmayan bir tadilat durumu söz konusu olduğu zaman bu evden çıkarma durumu söz konusu olabilir. Kiracı kiraları ödemiyorsa burada yine tahliye durumu söz konusu olabilir. Ayrıca kendisinin veya bakmakla yükümlü olduğu kişilerin burada normalde konut ihtiyacı varsa bu ihtiyacı karşılamak adına Ev sahibi kiracıyı çıkarabilir. İşte evin az önce bahsettiğim gibi her şey karşılıklı bir sözleşmeye dayalı olduğu için karşılıklı ilişkinin sağlam olması gerekiyor. Karşılıklı ilişkinin bir güveni zedelemeyecek bir zeminde olması gerekiyor. Burada kiracı eğer evin kullanımına zarar veriyorsa, işte burada kiracı eğer bu binada, işte bu konutta ikamet ederken etrafına ve komşularına çekilmez bir zarar veriyorsa, onları rahatsız ediyorsa bu gibi durumlarda, çeşitli durumlarda olabilir. Bu durumlarda ev sahibi kiracıyı evden tahliye edebilir, çıkarabilir. Tabii ki bunlar normalde dediğim gibi anlaşma zemininde olmadığı sürece artık mahkeme yoluyla yapılması gerekiyor. Mahkemede artık daha öncesinde direkt mahkemeye gidilebiliyordu. Ancak şu an kira konusunda arabulucuya başvuru zorunluluğu var. Arabulucuya başvuru yapılıp anlaşamama durumu söz konusu olduğunda o halde o zaman dava yoluyla kiracı buradan çıkartılabilir.
Kiracı kira artışını kabul etmezse ne olur?
Kiracı normalde sözleşmede belirtilen, yani kira sözleşmesinde belirtilen zam oranını kabul etmezse ve bu zam oranı üzerinden normal şartlarda kirayı ödemeye yanaşmazsa bu halde kiraya veren haliyle mahkemeye başvurarak burada işte ya o sözleşmenin artık yerine getirilmesini karşı taraftan talep edebilir ya da sözleşme yerine getirilmiyorsa, buradaki kira bedeli ödenmiyorsa bu halde de dava yoluyla tekrardan tahliye yoluna başvuraraktan kiracıyı buradan çıkarabilir. Yani dediğim gibi öncelik her zaman tarafların iradesinin uyuşmasıdır. Tarafların iradesi uyuşuyorsa herhangi bir problem söz konusu değildir. Ancak tarafların iradesi uyuşmuyor ve bu çözülmüyorsa arabuluculuk aşaması, arabulucuyla da bu iş halledilemiyor ise mahkeme yoluyla burada çözüm yolu aranabilir. Yani kiracı kirayı ödemediği takdirde bir kira dönemi içerisinde iki haklı ihtar göndermek şartıyla kiraya veren kiracıyı buradan tahliye edebilir.
Kirayı ödemeyen kiracı ile başı dertte olanlara ne önerirsiniz?
Yani az önce aslında bunun cevabını vermiş olduk. Kirayı ödemeyen kiracı kiraya veren tarafından iki defa aynı kira dönemi içerisinde haklı ihtarla ihtarda bulunulduğu takdirde o zaman kiracı burayı boşaltmak zorundadır. Burada iki haklı ihtarın yapılma süresi çok önemlidir. Çünkü aynı kira dönemi içerisinde olması lazım. Kira dönemi dediğimiz şey ise böyle işte 10 yıllık 5 yıllık değil. Bu bir yıllık işte kira dönemi içerisinde dönemler var. Bu dönem içerisinde iki defa sen kiranı ödemiyorsun, bu kiranı öde işte ihtarı gönderildiği zaman yine kiracı kirayı ödemiyorsa ve bu ödememe olayı iki defa gerçekleşip de iki defa haklı ihtar gönderdiği zaman kiraya veren burada normal şartlarda tahliye davası yoluna gidilebilecektir. Kiraya veren bu şekilde kiracıyı çıkaracaktır.
Avukat mesleğini seçmek isteyenlere ne önerirsiniz?
Şimdi öncelikle avukatlık mesleğiyle alakalı biz videoya başlarken az çok bir şeyler söylemiş olduk. Şu anda şöyle söyleyeyim. Avukatlık mesleği diğer mesleklerden biraz bağımsız. Aslında kimi zaman kendinizi böyle bir memur gibi hissediyorsunuz. Kimi zaman çok serbest, böyle her şeyini istediği bir şekilde yapabilen, kendi usulünce yerine getiren bir yapısı vardır bu mesleğin. Onun için bu mesleği yapmak isteyen kişilerin biraz esnaflık bilgisini bilmesi gerekir. Özgürlüğüne düşkünse bu işi daha güzel yapabileceğini düşünüyorum. Esnaflık bilgisi olmadığı sürece insanlarla diyalog noktasında problemler yaşayacaktır. Haliyle meslek insanlarla diyalog noktasında hani çok önemli bir meslektir. Onun için insanlarla diyalog kurabilen, onlarla anlaşabilen, anlaşma zemini oluşturabilen, sürekli insanlarla bir arada olacağı gerçeğini kabul eden ve devamında da işte bu özgürlüğü elinde bulundurarak belirli mesleki sorumlulukları yerine getiren bir kişinin bu işi severek yapabileceğini düşünüyorum. Ben şahsen kendim özellikle bu dönemde biraz sıkıntıları var. Yok değil, yani bunu söylemeden geçmemek lazım. İşte pandemidir, krizlerdir. Bu dönemler biraz avukatlık mesleğini yıpratmıştır. Ancak yine de avukatlık mesleği diğer mesleklere nazaran bizce, kendimce daha böyle bir rahat yapılabilecek, severek yapılacak bir meslektir. Onun için yani avukatlık mesleğini sevdiğiniz sürece her zaman keyif alacağınız, bu işte uzun süre çalışabileceğiniz bir meslektir. Yani bu işi yapmak isteyenlere dediğim gibi eğer konuşmayı seviyorsanız, insanlarla diyaloğu seviyorsanız, işte biraz da esnaflık kabiliyetiniz varsa, çünkü meslek biraz orayı andırıyor.
Evet.
Bunları yapabilirsiniz. Onun için ben tavsiye ediyorum açıkçası. Yani bu iş böyle dışarıdan görüldüğü kadar despot bir şey değil.
Veya kolay değil dışarıdan görüldüğü gibi insanlarla uğraşmak çok zor.
Kolay da değil ama yani tabii ki dediğim gibi yani zaten insanlarla uğraşmak ve konuşmayı seviyorsanız, diyalog kurmayı seviyorsanız bu işi yapacaksınız. Ancak insanlarla diyalog kurmayı sevmiyorsanız, böyle bir yapınız yoksa açıkçası bu meslek zor gelecektir.
O zaman çekimserlerse hiç girmesinler ama insanlarla konuşmayı seviyorlarsa avukat mesleğini tercih etsinler.
Yani biraz öyle oluyor açıkçası. Çekimser davranmamak lazım, aktif olmak lazım, konuşkan olmak lazım. İnsanlarla diyalog noktasında girişken olmak gerekiyor.
Evet.
Bu girişkenlik varsa yapınızda, konuşmayı seviyorsanız, gezmeyi de seviyorsanız, meslek yapısı gereği gezmeyi de hani gerektiren bir meslek. O zaman bu meslek herkesin az çok böyle yapmak isteyebileceği bir meslek olduğu için tavsiye ediyorum. Yani buyursun gelsinler. Biraz sayımız fazla, avukatlık sayımız, ama bu durum açıkçası mesleği yapmaya engel değil. Onun için Herkese tavsiye ediyorum yani.
Herkesin rızkı her yerde olduğu için isteyen istediği gibi avukatlık mesleğini de seçebilir diyelim o zaman.
Kesinlikle, kesinlikle. Ya şunu da söyleyelim, yani avukatlık mesleğini her zaman idame ettirmek zorunda olduğunuzu da düşünmeyeceksiniz. Yani bugün avukatlık mesleğini yaparken tabii ki sorumluluklarınız var. Bir dava aldığınız zaman, bir iş aldığınız zaman, bir müvekkille görüştüğünüz zaman onun işlerini bitirmek, o davayı takip etmek, işte o işleri sonlandırma noktasında sorumluluklarınız var. Bu sorumluluklarınızı yerine getirdikten sonra kesinlikle özgürsünüz. Yani başka mesleklere de yönelebilirsiniz buradan. Yani illa bu mesleği devam ettireceksiniz diye bir kural kaide yoktur. Bu mesleği seçmek, dediğim gibi bu işi yaptığınız sürece emin olun, hani az önce söylediğim gibi diyalog noktasında iyiyseniz yaptığınız sürece keyif alacaksınız. Severek yapacaksınız. Yani bundan şüpheniz olmasın.
Son olarak eklemek istedikleriniz var mı?
Yani açıkçası bence güzel bir sohbet oldu. Ben gayet geniş konuştuğumu düşünüyorum.
Evet, teşekkürler.
Onun için yani çok da ekleyeceğim bir husus yoktur. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Umarım faydalı olmuştur.
Yok, çok güzel bilgiler verdiniz zaten. Bence kira konularında hem ev sahiplerinin hem de kiracıların açıklayıcı bir video oldu. Tekrardan çok teşekkür ederiz güzel bilgiler verdiğiniz için.
Rica ederim. Bir şey daha ekleyeyim bari, eklemiş olayım.
Tabii ki.
Yani normalde şimdi kira sözleşmeleri bugün çok basit yapılabilen bir şey gibi gözükse de yani içinde bulunduğumuz süreç içerisinde çok karmaşık haller alabiliyor. Onun için kiraya verenin de kiracının da burada bu kira sözleşmesini yaparken de daha sonrasında herhangi bir problem olduğunda da yani bir avukata danışmaları açıkçası kendileri açısından sözleşmenin idamesi açısından çok faydalı olacaktır. Onun için bir sözleşme yaparken ya da sözleşmeyi devam ettirirken sözleşmeyle alakalı problemler çıktığı zaman açıkçası bir avukata danışarak bu işi yapmaları daha faydalarına olacaktır.
Avukat Yunus Bey ile zam sınırı hakkında konuştuk. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer sizlerin de hukuki konusunda veya kiracılarda veya ev sahiplerinin aklına takılan sorular varsa YouTube'daki yorumlara belirtebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Esenlikle kalın. Hoşça kalın.